Hazreti Yusuf'tan ondan murad almak istedi. Yani sevişmek istedi. Ve kapıları sımsıkı kapatarak. Bakın salonun kapıları var. Bir tane değil. Birçok kapıları var. O kadar büyük bir ev. Gösterişli bir ev. Ve Hazreti Yusuf'la o evde yalnız yaşıyorlar. Şimdiki bağnazlar olsa çıldırır. Kadın dekolte, açık kıyafetlerde geziyor. Akşama kadar öyle. Hazreti Yusuf da yanında. İsteklerim senin içindir, gelsene dedi diyor. Yusuf Allah'a sığınırım dedi. Bak orada zinaya yaklaşmıyor. Yoksa kadına bakıyor, görüyor, güzelliğini de görüyor. Takdir de diyor, beğeniyor da. Beğendiğini söylüyor Kur'an. Hatta arzuluyor kadını. Ama yanaşmıyor. Allah'a sığınırım dedi. Çünkü o benim efendimdir, yerimi güzel tutmuştur. Gerçek şu ki zalimler kurtuluşa ermez. Şeytanın Allah'a sığınırım. Yani fuhuş yapan, zina yapan kurtuluşa ermez. Günaha giren kurtuluşa ermez. Andolsun kadın onu arzulamıştı. Kadın ona cinsel ilişki istiyor. Zaten arzuluyor da fakat cinsel ilişki istiyor. Eğer Rabbinin zinayı yasaklayan kesin kanıt burhanını görmeseydi, o da Yusuf da onu arzulamıştı. Arzuluyor. Ama ilişkiye girmiyor. Böylelikle biz ondan kötülüğü ve fuhşu geri çevirmek için ona delil gösterdik. Bak fuhuş. Fuhşu istemiyor Allah. Bakmasını değil. Sevmesini değil. Fuhşu istemiyor. Fuhuş nedir? Cinsel ilişki. Nesilleri bozan cinsel ilişki. Helaliyle olan güzelliktir. Haram olduğu için istemiyor Allah. Çünkü o muhlis kullarımızdandır. Neymiş özelliği? Samimi olmaz. Bak bir tane özelliğini söylüyor Allah. Muhlis kullarımızdandır. Namaz kılardı, oruç tutardı, zekat verirdi, hacca giderdi demiyor. Sadece tek özelliği o samimi kul. Mehdi'nin özelliği nedir? Samimi olmasıdır. Şöyle yatakta yatardı, şöyle yemek yemezdi, şöyle ağlardı, şöyle işte insanın imkanlarından, dünyanın imkanlarından istifade etmezdi demiyor. Sadece samimi olması Mehdi'nin. Ana vasfı budur. İnşallah. Yani buraya gelsin.
Tamam, güzel.
Kapıya doğru ikisi de koştular. <laughs> Canım benim, acayip şeker. Hazreti Yusuf.
Kadın gömleğini arkadan çekip yırttı. Şehvetin insana verdiği güç. Mesela kadın gücü normalde o kadar değildir. Ama şehvetten güçlü verse müthiş bir güç kazanabiliyor. Müthiş bir adrenalin oluşmuş. Arkadan çekip yırttı. Yani kaçmasını tuttuğunda gömleği yırtılıyor. Ama gömleğin de yani sırtına yapışan bir gömlek olmadığı anlaşılıyor. Çünkü tutabilmesi mevzu bahis. Demek ki bol ve rahat bir gömlek. Tam kapının yanında kadının efendisiyle karşılaştırır. Allah özellikle yapıyor. Gömleğini yırttıran da Allah, kadının efendisine karşılaştıran da Allah. Normalde karşılaşmayabilirler. Kadın dedi ki ailene kötülük isteyenin zindana atılmaktan veya acı bir azaptan başka cezası ne olabilir? Zindana atılmak veya acı bir azap. Yani dövülmesini istiyor. Dövülsün veya acı bir azap. Yani şehvetin acımasızlığı. Şehvette insan aklı eğer dinsizse, Allah'tan korkmuyorsa kapanır. Çok tehlikeli şeyler yapabilir. Mesela kadını öldürmeye kalkıyor şehvetten. Çoğu olayda öyledir. Tecavüze kalktığı kişiyi tecavüzden sonra veya tecavüz anında öldürürler. Birçok olay basına yansıdığında görüyorsunuz. O şehvetin aklı örtmesinden kaynaklanan, insanın Allah'tan korkmamasından kaynaklanan vahşi yönü. Yusuf dedi ki onun kendisi benden murad almak istedi. Kadınların yakınlarından bir şahit şahitlik etti. Eğer onun gömleği ön taraftan yırtılmışsa bu durumda kadın doğruyu söylemiştir. Kendisi ise yalan söyleyenlerdendir. Yok eğer onun gömleği arkadan çekilip yırtılmışsa bu durumda kadın yalan söylemiştir ve kendisi doğruyu söyleyenlerdendir. Onun gömleğinin arkadan çekilip yırtıldığını gördüğü zaman kocası, doğrusu bu sizin düzeninizdendir. Gerçekten sizin düzeniniz büyüktür dedi. Yani kadınların bir kısmı hakikaten çok düzenbaz olur, çok tehlikeli olurlar. Kapsamlı düzen kurarlar. Buna Kur'an dikkat çekmiş. Ama kocasına tabii bu telkin yapılmış olmasa adam böyle bir bakış açısını kazanmaz. Yani insanlara ne kadar telkin açık olduğunu da burada görüyoruz. Mesela adam görür gömleği arkadan yırtılmış, onu ilgilendirmez.
Yani onu hem akledemez hem de onun bir delil olduğunu da düşünemez. Mesela Yusuf dese aynı şeyi pek o kadar etkili olmazdı. Ama bir başkası söylediğinde onu tarafsız gördüğü için ondan daha çok etkileniyor. Çünkü Yusuf o suçun içinde olabileceğini düşündüğü için onun ifadesi o kadar geçerli olmuyor. Mesela mahkemelerde de biliyorsunuz tarafsız şahit ifadesi esas alınır. Şahsın ifadesindense diğer şahit. O şahidin ifadesi onda etki ediyor yani psikolojik olarak insanın ruhu ona daha eğilimli oluyor. Ama bu insanın da vicdanlı olduğunu da görüyoruz. Mesela istese Hazreti Yusuf'un aleyhine bir hüküm verebilirdi. Yusuf sen bundan yüz çevir. Bak yaptığı tepki bu. Yüz çevir, konuşma. İlgilenme. Yani bir de bağlantın olmasın. Sen de günahın dolayısıyla bağışlanma dile. Bak bu şahıs görüyor musun? Bayağı dindar. Ve çok makul, vicdanlı yaklaşıyor. Vahşi hareketler yapmıyor. Mesela kadını çekip vurmuyor. Türkiye'de olsa <laughs> maazallah nevzübillah 10 tane ona saydırır, 5 tane de öbürüne saydırır. Allah vermesin. Yani çok büyük arbede çıkardı. Değil mi? Yani herhangi bir insan açısından diyorum. Adamın dindarlığının nasıl güzel bir netice gösterdiğini de görüyoruz. Bak sen bundan yüz çevir, görüşme diyor. Sen de günahından dolayısıyla bağışlanma değil, doğrusu sen günahkarlardan oldun. Sadece günah işledin, tövbe et diyor. Allah'a karşı sen suç işledin diyor. Bana göre bir suç yok diyor. Yani bana işlenmiş bir suç yok. Allah'a karşı işlediğin suç var. Dolayısıyla Allah'tan bağışlanmanı dile diyor. Yani ben ceza müessesesi değilim diyor. Allah sana cezayı verir diyor. Ama ceza almasını da istemiyor. Ahirette de bak onun yanmasını istemiyor. Ahirette de onun kurtuluşunu istiyor. Ona da şefkatle yaklaşıyor. Ve tövbe et de kurtul diyor.